What kind of fruit is that?
The taste looks like an orange. It is a big orange. Do you know orange?
Evet, büyük bir portakal diyor.
Yeah.
Bakın portakalın büyüklüğüne bakar mısınız? Kafam kadar neredeyse veya hanımefendinin kafası kadar. Evet. Is it 4 yuan for each?
Yeah, 4 for each.
Bu da 17 17. Ne yaptı? 35 kuruş. 70 kuruş değil. Şu 70 kuruş değil. Koca portakal. Al çoluk çocuk ye yani. Evet işte Çinli çocuklar. Sizi çekik gözlü canavarlar. <laughs> Okey okey tabii. Bildiğiniz üzere Çin'in nüfusu 1,5 milyar gibi ve her aile yasal olarak sadece bir çocuk yapabilir. Ama görüldüğü üzere yasaları çiğneyen bir aileyle karşı karşıyayız. Anne burada, bakın. Annesi ağlamasın diye sesleniyor ve baba burada. Çocuklar kaçtı. Ağlama ağlama sen, ağlama sen. Ağlama sen. Şuna bak. Ha?
嚟嚟嚟嚟，媽咪抱。
Al.
啊，大富生你唔記得啦，大富生拍相啊，你唔記得啦。
Çocuklar için tam bir cennet burası. Her taraf meyve.
Very smelly, you know.
Çok kokulu bir meyveymiş.
Yeah, very smelly.
Kavun gibi kokuyor. Kaç para bu? Bu da 1 lira bile değil. Tanesi 1 lira bile değil. Yani Çinliler meyveye boğulabilirler. O yüzden sağlıklılar ve zayıflar. Hiçbiri kilolu değil Çinlilerin bu tür meyveler yedikleri için.
你们打架我们干嘛？
Olsun, ben anlamıyorum ama olsun, siz yiyin.
我不懂你的话，
Burada yaygın yiyeceklerden bir tanesi de kamış. Bakın kamış yiyor.
我不 懂你们的话，说不懂话啦，说不懂话啦，我，
Şeker kamışı. Bir yandan suyu sıkılıyor burada. Kana kana içiyorlar. Bakın mesela.
你识讲啊？
Oo. Aman şerbet.
我冇 识讲啊，讲嘅你嘛。
Siz anlatın bana. Tamamdır. Hop. Gel kardeşim bak. Babam çok güzel bak. Oo, nasıl? Hı? Güzel mi?
说不到英语。
Şabadalin yüye. Çince'yi söktük bu arada. Şeker kamışı.
啊，
Şeker kamışı, şerbet.
很甜，哎。
Hınçiye. Güzel mi? Allah yanacak. Değmesin. Değmesin. Geçti. Mangalcı geçti. Okey. Carry on.
你冇後備佬。
Şarkı söyle dedim. Böyle bir şey çıktı.
我講咧，你冇後備佬。
Fazla uzun söylemesin, hemen Eurovision'a sokarlar.
我話你係美國人咁。
Ya niye güldün?
你 黐 咗線啊！
Bize de bir söyle.
你真係嚇Lulu 係嘛？
Ne oldu? Ne oldu?
我叫你Lulu 啊！
Dimbidong, dimbidong.
我叫你 Lulu 啊！
Ya kalelulula.
你快啲行開啦！你別阻住我做生意啦！
Keşke zamanımız olsaydı da Çince öğrenseydik. Değermiş valla.
我幾十歲啦，你玩個後生女啲啦，唔係玩個後生女啦，我幾十歲啦，係啊啊！
Okey, şarkı söyler misiniz? Şarkı.
佢話咩啊？係啦，玩個後生女啦，呢個似啊！
Chinese şarkı. Çince şarkı söyleyin.
我始终带着你爱的微笑，一路上寻找我遗失的美好。不小心当你划过嘴角，就让你划过的手抹掉。再多的风景也从不停靠，就一心寻找我遗失的美好。有的人说不清那你好，但就是谁都替代不了。
Burada yeni dünya benzeri bir meyve var. Yeni dünya. I can see it inside it.
Yeah, yes.
İşte iç görünüşü de bu meyvenin. Gayet de lezzetli görünüyor. Kilosu da 3 yuan. 1 yuan 17 kuruş olduğuna göre bir kilosu yarım lira değil. 50 kuruş değil. Allah, amcaya bak. Amca, karaoke var mı?
我说啊，啊
Karaoke. Şimdi mesela dilenci olduğuna bakıp aldanmamak lazım. Korkunç bir kung fu ustası olabilir kendisi.
啊，怎么懂？
Görünüşü icabında korkutucu bir adam.
怎么懂啊？啊，不懂，不懂，不懂啊！
Bak bak. Ne yapıyorsun adamı ya? Gel gel. Oo, Bruce Lee. Bruce Lee, handsome man. Baban geldi. <laughs> O da mı dilenci? Dilenci numarası yapan bir kung fucu daha. İşte dövüş sanatının ustalarından. Miyagi'nin torunlarından birisi. Bakalım Çin sokaklarında bizi başka ne gibi sürprizler bekliyor? Hayatın içinde ilginç yolculuğumuz sürecek.